Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Roblox videosu çekiyoruz. İlk Roblox videom Doors olacak. Doors oynayacağız. Beraber başka birileriyle oynayalım. İki kişilik değil de dört kişiliğe girelim. Dört kişi gelecek mi? Girelim. İki kişi varmış çağır. Üç kişi oldu. Evet, gelir. Şimdi dört kişi oldu. Daha hiç kimse giremiyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Yükleniyor şu anda. Doors'ta en fazla Seek'e kadar gidebildim. Seek. Ben oyunda canavarın ismi öyle. Ben küfür etmiyorum yani. Bir kişi daha gelmesi lazım. Burada oyuncular bekleniyor. 3 4. Oyuncu da gelmezse 3 kişi gidiyoruz yani. Bekliyoruz. Birisi şöyle bir tip. Diğeri de şöyle bir tip. Başladık. Bende niye elime tuşu yok ya? Ha, var şimdi. Geçsene kardeşim. Tamam. Şimdi ikinci kapı. Gidiyoruz. Evet. Aa, burada çok erken kilit verdi ya. Nerede? Daha üçüncü mü dördüncü mü kapı? Aa, burada hızlı bu. Aa, koltuğun üzerindeymiş ya. Dördüncü kapıdan. Buradan geçilmiyor herhalde. Evet. Açtık. Dördüncü kapıdan devam. Buradan devam edelim. 5 6. Bakalım kilitli mi? Kilidi var. Arkadaşlar anahtar hep çekmecelerde olmayacak, oluyor diye bir şey yok yani, masanın üzerinde de oluyor. Mesela para buldum. Koltuğun üzerinde de oluyor derken videoyu sohbet ediyorum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Zaten birisi aramıştı. Ben 12. kapıya kadar geldim. Haladır kimse çıkmadı. Devam ediyoruz. 14. Seri seri geçiyoruz ya. 15. Ne oluyor ya?
Gir gir. Yes be, ben girdim. Yes be. Arkadaşlar sesten öldü bakın. En son adamın ben girdim dolaba. Ama işte nereye gideceğim? Ha, burada geldim. Arkadaşlar hiç ses de çıkmadı ya. Yani ışıklar yanıp sönmedi. Son anda sesi duydum. Öyle oldu. Neden? Ha. Işıklar arada bir geç geliyor. Bir sürü para var. Al al al. Ya çaldı ya çoğunu. Ya gelsene. İyi, gel, gel. Nasıl ya? Ben de gelmedi gözüküyordu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben daha önce buraya böyle bir yere gelmemiştim ama devam edelim. Sizin için C2 de geçmeye çalışacağım. En ilerideymiş ama anahtar var yine her zamanki gibi. Neden açmadı ya? Para var. Buraya bakmış. Gerilere neden bakmamış acaba ya? Arkadaşlar buralardan örümcek de çıkabiliyor. Arada bir yanlışlıkla dokunabiliyorum. Bu çekmecelerden örümcek çıkıyor. Ben örümceğin geldiğini görüyorum ama kaçamıyorum. O çok kötü oluyor. Kaçamıyoruz örümceklerden. Tamam. İnşallah bulmuştur. Bulamadım mı haladır ya? Ya korktum ya. Bir şey oldu diye. Bu odada mı? Ya. Tamam. Arkadaş buraya bakmamış. Ya bilmedim. Anahtarı buldu kesin. Çünkü bu odada çünkü. Aynen ışık yanıyordu orada, belliydi. Gidelim. Devam ediyoruz. Kaçıncı kapıdayız? 23. Aha da.
Geliyor, evet. Bir an şey zannettim. Geliyormuş. Aa, hayatta kalmış. Ben bir an dolaba girmedi zannettim. Şuradaki altını da alalım. Adam nerede ya? Şuradan devam ediyoruz. Devam edelim. Yes be, çakmak buldum ama şimdi kullanmıyorum. İhtiyacımız yok. Anahtar burada, tamam, almış buraya. Daha açsana kapıyı. Aç. Aha. Hadi. Geliyor mu? Gelmiyor. Gözler varmış. Ben gözleri görmedim. Gözler, şu gözler olunca hiçbir şey gelemiyor. Ama koşma yerindeyiz. Yapma, yapma. Aa, en çok takıldığım yer. En çok takıldığım yer. Seek'teyiz arkadaşlar. Burada koşacağız. Ve doğru kapıyı bulamazsak bu Seek bize yetişiyor ve öldürüyor. Lan, lan gel. Dur dur. Hayır, yapma yapma. Bak. Bu olmadı, tamam. Arkadaşlar olmadı. Bir videonun daha sonuna gelelim. Böyle oldu video. Doors oynadık. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bye, görüşürüz.